Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Murat Çepni'nin. Buyurun Sayın Çepni.
Teşekkürler Başkan, Genel Kurul ve değerli halkımız. Evet, tüm dünyada etkisini arttıran bir salgın vakasıyla, riskiyle karşı karşıyayız. Ve içinde olduğumuz süreç, sürecin temel karakteri henüz açığa çıkmamış boyutları. Yani içinde bulunduğumuz günün nasıl bir tablo oluşturduğuna henüz hakim değiliz. Ve sonrası açısından da, gelecek açısından da nasıl bir sonuçla karşılaşacağımız henüz belli değil. Dolayısıyla bütün dünyada e, henüz yaşadığımız sonuçlara çare üretmekle meşgul iktidarlar. Fakat Türkiye e, söz konusu olduğunda bu duruma başkaca faktörler etki, etki, etki yapıyor, ekleniyor. Türkiye evet kaos yaşıyor fakat bu kaos belki de tüm dünyada yaşanandan çok daha derinlikli bir kaos. Çünkü e, Türkiye'de yaşanan temel e, kaosun temel karakterinden bir tanesi güvensizlik meselesi. Yani Türkiye toplumu e, yarının ne olacağını bilmiyor, yaşadığı sıkıntının, e, gerilimin, riskin tam olarak ne olduğunu bilmiyor ve kimden bir çare umacağının farkında değil. Bugün e, sağlık emekçileri, binlerce sağlık emekçileri çok büyük bir fedakarlıkla, büyük bir özveriyle işlerini yapmaya çalışıyorlar. Kaldı ki onların dahi ortaya koydukları, ifade ettikleri itirazlar biliniyor. Yani Türkiye'yi özgün yapan en temel e, mesele bugün iktidarın bu süreci yönetme tarzıdır. Tabii ki süreç geliştikçe, ilerledikçe biz başından ortaya koyduğumuz eleştirileri devam ettirmeye, söylemeye devam ediyoruz. Fakat e, meclisin de çalışma tarzından hareketle bir süre sonra e, ifade edilen eleştiriler ve uyarıların zaman zaman sıradanlaşmaya başladığı riski ortaya çıkıyor. Fakat e, hem bizim açımızdan hem de süreç açısından e, beklenilen, beklenilenin e, zirvesine henüz ulaşılmadığı, yani pik noktasına gelinmediği tespiti yapıldığına göre aslında çok daha fazla söz söylemek, çok daha fazla eleştiri yapmakla karşı karşıyayız. Çünkü süreç henüz önümüzde. Şimdi iktidar, e, biz iktidarın koronavirüse karşı mücadele değil, tam tersine halka karşı mücadele ettiğini söyledik. Bunu söylerken de elimizde çok somut veriler var ve bunları defaatle e, ayrıntılandırarak aktarmaya çalıştık. İktidar bu süreci şeffaf yürütmüyor. İktidar bu sürecin temel aktörlerinden faydalanmayı bir tarafa koyun. Bugün açıklama yapan T T B Türk Tabipleri Birliği e, şube yöneticilerini cezalandırmakla meşgul. İktidar bu süreçte Twitter'da e, tweet atan yurttaşlarının peşine düşmekle meşgul. İktidar bu süreçte evde kal çağrısına e, bağlı olarak evde kalayım fakat açım, bunun bir çaresini üretin diye feryat eden e, yurttaşları gözaltına almakla, tehdit etmekle meşgul. İktidar bu süreçte e, paketler açıklıyor. Ve bu paketlerde bakıyorsunuz ki sermaye korunuyor, şirketler korunuyor ve halka çağrı yapılıyor. İlk açıklanan pakette yine halka bir şey yoktu. Bütün, bütünüyle şirketleri kurtarma e, paketiydi. Şimdi biz bize yeteriz diye bir e, jargonla milli dayanışma kampanyası başlattı. Evet, Türkiye kendisine yetebilir. Fakat A K P olmazsa yeter. Siz tarımı bitirdiniz. Sanayiyi, e, üretimi e, bitirdiniz. İnşaat ekonomisini, beton ekonomisini e, temel ekonomi biçimine dönüştürdünüz. Rant ekonomisini geliştirdiniz. Ülkenin bütün kaynaklarını, ormanlarını, derelerini inşaat şirketlerine peşkeş çektiniz. Evet, siz olmazsanız bu halk başının çaresine pekala bakabilir. Sizin sermaye diktatörlüğünüz olmasa bu halk pekala başının çaresine bakabilir. Dayanışma yasaklanıyor. Şimdi soruyorum buradan. Ya daha siz dün milyarlarca lirayı Ensar Vakfı'na cinsel tacizle e, suçlu e, Ensar Vakfı'na aktardınız. E siz deprem paralarını iç ettiniz. Ve buna benzer çok sayıda örnek var. E bu halk size güvenir mi? Bu halk size güvenmez. Bu halk size güvenmez. Dolayısıyla biz bize yeteriz edebiyatlarıyla, hamasatları, hamasetleriyle bu süreci atlatamazsınız. Yapılması gereken çok basit. Kaynak meselesine gelince. Bakın iki bin yirmi bütçesinde güvenlik ve silahlanmaya ayrılan bütçe iki yüz otuz milyar T L. Evet, güvenlikçi ve savaş politikalarından vazgeçerseniz bu süreç pekala çözülebilir. Müteahhit firmalara yapılacak garanti ödemelerini yapmazsanız çözülebilir. Cumhurbaşkanı'nın örtülü ödeneğinden çetelere aktarılan paraları aktarmazsanız bu sorun çözülebilir. Sarayın günlük, aylık, yıllık harcamalarıyla çözülebilir. Yandaş derneklere iki bin yirmide aktarılan iki milyar yedi yüz otuz beş milyar T L ile pekala çözülebilir. Evet, evde kal deniyor. Evde kal deniyor. Güzel, doğru söyleniyor. Fakat bu çağrıya çalışan milyonlarca işçi dahil değil. Bu düpedüz bir ikiyüzlülüktür. Milyonlarca işçi çalışmak zorunda. Biz bunun için mutlaka ve mutlaka acilen ücretli izin çağrısını yapıyoruz. Bu, bu süreçte iktidarın kendi B K'sını kurtarma, kendi ekonomi, ekonomi gemisini sürdürme derdinde olduğunu biliyoruz. Ve halkımıza biz şu çağrıyı başında bir yaptık ve halkımız da gerekeni kendi cephesinden yapıyor. Kendi dayanışma ağlarını kurmaya çalışıyor. Bunun son örneği değerli arkadaşlar, yüzlerce kurum, demokratik kitle örgütü, insan, partilerin ve vekillerin de dahil olduğu Bir platform kuruldu. Bu platform e, hemen söylüyorum. Tüm çalışanlar için sağlıklı e, sağlık platformu. Tüm çalışanlar için sağlık platformu kuruldu. Bu platformun talepleri şunlar. İşten çıkartmalar yasaklansın. İşsizlik fonu sendika ve meslek örgütlerinin gözetiminde işsizler için değerlendirilsin. Güvenceli ve güvencesiz tüm işçilerin sağlığı S G K tarafından karşılansın ve en önemlisi de on üç madde var. Ben bunların birkaçını açıklıyorum sadece. En önemlisi de ücretli izin gerçekleştirilsin. Evet, bu platform şöyle bir çağrı yapıyor. Ben buna buradan bu çağrıyı tüm halkımıza söylüyorum değerli arkadaşlar. Bu platform yani yüzlerce kurumun bir araya geldiği ve milyonlarca emekçinin sözü ve duygusunu tarif eden bu platform iki Nisan'dan itibaren her akşam saat yirmi yirmide bir dakika ışık yakıp söndürme çağrısı yapıyor. Bir dakika ışık söndürme çağrısı yapıyor. Evet, biz bu süreçte e, halk olarak, halk olarak iktidarın ortaya koyduğu tüm politikalara karşı kral çıplak demeye devam edeceğiz. Bu iktidar aynı zamanda halka karşı verdiği mücadelede, yani virüse karşı değil, halka karşı verdiği mücadelede en çok tipik hamleler yapıyor. Bir tanesi de cezaevleri, yani yeni açıklanan infaz paketi. Burada da iktidarın ideolojik düşmanca tutumunun bir karşılığını görüyoruz. Koronavirüs sürecinde tüm halkımızın, tüm Türkiye toplumunun cezaevlerinin acilen boşaltılmasını beklerken virüs te, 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 tedbire, e, tedbirinden kaynaklı. Çünkü cezaevlerinde yüz bine yakın fazla tutsak, fazla mahkum var. Dolayısıyla üç kişilik bir yerde altı kişinin kaldığı, üç kişilik ranzaların altı kişilik ranzalara dönüştürüldüğü, havalandırma koşullarının çok sınırlı olduğu, beslenme koşullarının çok sınırlı olduğu koşullar bu koşullar. Fakat bunu yapmayı bir tarafa koyun, iktidar yeni hazırladığı fırsat bu fırsat diyerek hazırladığı infaz paketinde siyasi mahpusları, siyasi tutsakları, yani faşizme karşı mücadele yürütürken, eşitlik, özgürlük mücadelesi yürütürken devlet tarafından, iktidar tarafından tutsak edilen, hapsedilen insanları paketin dışında tutuyor. Bu doğrudan bir halk düşmanlığıdır. Doğrudan ayrımcılıktır, eşitsizliktir. Biz bu konuda eşit, eşitlikçi bir politika, eşitlikçi bir düzenleme yapılmasını e, doğru buluyoruz. Evet, cezaevlerindeki yoldaşlarımız başta da belirttiğim gibi faşizme karşı mücadele ettik, etti, ettiler, etmeye de devam edecekler. Elbette ki biz onların özgürlüğüne kadar mücadelemizi yükselteceğiz. Buna hiç kimsenin bir kuşkusu olmasın. Bu ne A K P'nin ortaya koyduğu fırsatçı, eşit, eşitlik e, barındırmayan politikaları ve paketlerine bağlıdır, ne de siyasi iktidarın düşmanlıklarına bağlıdır. Bu halklarımızın yürüteceği mücadeleye bağlıdır. Dolayısıyla ben buradan bir kez daha tüm tutsak yoldaşlarımıza selam gönderiyorum. Onların mücadelesini sürdüreceğimizi buradan bir kez daha söylüyorum. Teşekkür ederim.